Senin mabedinde sana el açan, senden başkasına Allah'ım demeyen, senden başkasına secde etmeyen, Allah'ım her ne kadar da günahımız var ama bir saat, bir dakika, bir gün öncemize bakma ya Rabbi. Karanlık günlerimize bakma ya Rabbi. Bir saat, bir gece önceki sosyal medyadaki günahlarımıza bakma ya Rabbi. Huzuruna geldik, boş çevirme ya Rabbi. Başka kapı yok ki gidelim ya Rabbi. Sana geldik Allah'ım. Lütfuna geldik Allah'ım. Affına geldik Allah'ım. Evet biliyoruz Allah'ım. Başka kapı yok. Eşiğine geldik. Şu cemaati şu saatte boş çevirme Allah'ım. Affına koşan, yaşlısıyla, genciyle, çoluğuyla, çocuğuyla, huzurunda toplanan elleri semaları açtık, indirmeden boş çevirme Allah'ım. İlahi abdüke la siyatake mukirran bizzunubi ve kaddâke. Günahkar kulların sana geldi ya Rab. İsyankar kulların sana geldi ya Rab. Çıkmadan affolunmadık bir günah bırakma ya Rab. Şifa verilmedik bir hastalık bırakma ya Rab. Derman görmedik bir dert bırakma ya Rab. Elimizden tut bizi, bize bırakma ya Rab. Haçlı seferleri toplandı, Vatikan ilan etti, sen de iptal eyle ya Rab. Şu cennet vatanı düşürme ya Rab. Düşman istilasına uğratma ya Rab. Senin mabedinde sana el açan, senden başkasına Allah'ım demeyen, senden başkasına secde etmeyen, Allah'ım her ne kadar da günahımız var ama bir saat, bir dakika, bir gün öncemize bakma ya Rabbi. Karanlık günlerimize bakma ya Rabbi. Bir saat, bir gece önceki sosyal medyadaki günahlarımıza bakma ya Rabbi. Huzuruna geldik, boş çevirme ya Rabbi. Başka kapı yok ki gidelim ya Rabbi. Sana geldik Allah'ım. Lütfuna geldik Allah'ım. Affına geldik Allah'ım. Evet biliyoruz Allah'ım. Başka kapı yok. Eşiğine geldik. Şu cemaati şu saatte boş çevirme Allah'ım. Affına koşan, yaşlısıyla, genciyle, çoluğuyla, çocuğuyla, huzurunda toplanan elleri semaları açtık, indirmeden boş çevirme Allah'ım. İlahi abdüke la siyatake mukirran bizzunubi ve kaddâke. Günahkar kulları